Efendim, Uluslararası Üniversiteler Kolon ve Rektum Cerrahları Derneği 31. Kongresi İstanbul'da gerçekleşti. 52 ülkeden yaklaşık 1000 uzman ismin katılımıyla gerçekleşen uluslararası organizasyon tıp camiasından büyük övgü aldı. Kolon ve rektum hastalıkları ile ilgili sevindiren ve umut vadeden yeni çalışmaların ele alındığı kongreye katılan uzman isimler bilgi birikimlerini ve hastalıkla ilgili yeni gelişmeleri Habertürk'e anlattılar.
Hastanelere başvuruya bakıldığı zaman hastanelere gelen, cerrahi polikliniklere gelen hastaların yaklaşık %40 kadarını kalın bağırsak ve makat hastalıkları oluşturuyor. Son yapılan yıllardaki çalışmalar yaşın giderek genç yaşlara doğru indiğini fark etti ve tarama yaşı 50'den 45'e indirildi. Bu sorun dünyanın sorunu, ülkemizin sorunu. Kolorektal kanser ölüm oranı yıllar içinde giderek azalıyor. Bu da bilimsel tedavinin başarısı. Her gün yapılan çalışmalar bize bir sürü ufuklar açıyor.